Herkese tekrardan selamlar. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber yani şimdi ben videoda yokum da ben varım ama uçtuğum olacak şimdi. iMovie'den bunu filme dışı hakları yapayım. Evet. Son görüşürüz. Bugün aşağıda video çekeceğiz. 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 Alacağım. Hmm. Saçımı yedim daha önce de. Ya ben saçım uzunken de hiç saçımı yemedim.
Tutmak zor ya.
Tutarsın tutarsın.
Abi diyorsun Allah şey diyor. Bir şeyin garantisi yok.
Allah da git ya korkma. Korkma sen korkma. Binecek misin?
Bilmiyorum. Boş ver.
Yo vallahi emin bile korktu oraya çıkınca. Aa, bağır bağır korkma. Ter, ters takla at, hakla. Ha çok güzel. Çok güzel. <laughs> çok da dön dön tekrar bir daha dön. Olmadı dön.
Olmadı olmadı.
Tamam. Tamam.
Sen kayalım mı baba şuradan?
Emir bir daha bineyim mi ben?
Hayır.
Ellerini aç, ellerini aç, ellerini aç.
Hayır hayır. Şimdi gelelim. Canım söylüyordu. İstersen bin. Anne, istersen bin. Binmek ister misin anne? Anne.